Evrim Ağacı'nda konuşmayacağım ya. Twitter'dan diyeceğim dedim ya, konuşacak bir şey yok. Yani ben dediğim gibi videonun Twitter'ın yorumlarının altında da demiştim. Yani ee, şey olduğunu düşünmüyorum. Kötü niyetle söylendiğini düşünmüyorum şeyin. Videonun kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Twitter'da da öyle dedim ama kötü bir zamanda yanlış hazırlanmış bir video. Yo, bu arada yanlış zamanda yapmamış. Bak mesela dediği, şimdi şöyle bir şey var. Dediği videoda zaten videonun tamamını izlerseniz videonun tamamı farklı bir konu üzerine konuşma. Kumarlaşma üzerine konuşma. Ve doğru noktalara değiniyor. Sıkıntı, en büyük hatası öyle olmayan oyunların da görüntülerini ve isimlerini kullanması. Çok genelliyor. Yani Fortnite'ı orada geçiremezsin. Bu kontekste geçiremezsin. O konuşma içinde geçiremezsin. Çünkü Fortnite sana hiçbir zaman onu zorlanmıyor. Ya ters zaman olup olmaması işte kişiden kişiye değişir. Ben o videoları şey yapmam. İşte görselle söylemleri çelişiyor ki bu zamanda, yani böyle bir dönemde çok spesifik bir şekilde düzgün yapmayın. Ve kendisi de dediğim gibi hani bu tür konularda kendisi de muhalif olduğu için ben zaten öyle düşünmediğini biliyorum. O yüzden kötü bir video. Yani böyle bir dönemde bu videoyu böyle, yani bunlara değineceğim bir video çıkaracaksan düzgün bir şekilde çıkarman gerekiyor. Yoksa ekmeğe yağ sürme oluyor bu. Ya ben dediğim gibi videonun kötü niyetli falan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü siz ya birçok kötü niyetli olduğunu düşünen videoyu izlediğini düşünmüyorum ben. Yani dediğim gibi yani şey değil. Yani bütün videonun konteksine baktığında doğru, yani dediği şeylerin mantığı ve şeyi var. Ama yanlış bir şekilde bunu lanse ediyor. Ya mesela Overwatch'u kullanıyor. Mesela yani videoda Overwatch'u kullanıyor. Videoda Fortnite'ı kullanıyor. Ee, bir şey daha kullanıyor hatta. Yani bunların hiç şeyle alakası yok. Overwatch'ta parayla kutulamıyorsun. Ya evet işte diyorum ya. Ya yok, Rage Bait falan olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi yani ben o noktada şey yaklaştığını düşünüyorum. Evet yani ya video editten yanlış geçti ya daha hani üstün körü bir dakikalık bir kısım olduğu için üstün körü yaptılar. Ama yani hiç konuşmamak daha mantıklı abi o zaman. Yani bir dakikalık üstün körü konuşacaksan ve yanlış bilgi vereceksen hiç konuşmamak o noktada daha mantıklı. Yo dedim ya ben şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bazıları e, kendisine kıl belli yani. O yüzden daha e, şey yapmışlar. Hani farklı bir açıdan bakıyor. Ben o kadar kötü niyetli bakmıyorum. Kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yo dedim ki hayır bak bak haklı olduğu paylar şu anda gündem böyle çıkmamalı. Yo çıkabilir. Mesela bak şöyle bir şey var. Bu dönemde çıkmamalıydı falan, o zaman benim dediğim şeye de ters düşer. Hani o zaman da ben abi çaktırma bizim şeyimiz, hani başkasının şeyini limit kon, düşünce yapısını limitlemek de hoş değil. Asıl sıkıntı bütün konuları, bütün oyun sektörünü tek bir poşetin içine atması atması. Sen gidip yani Metin iki olsun işte, işte pay to win veya hani para harcamaya seni iten, iten değil zorunlu bırakan oyun ile e, gidip Fortnite'ı aynı kasede yorumlamaya çalışırsan bu inanılmaz bir bilgisizlik veya şeylik olur. Hele hele bu dönemde bunu konuşuyorsan çok daha büyük hata olur. Normal dönemde bile konuşman çok büyük sıkıntı. Şu anda yapıyorsan daha da büyük sıkıntı. Ya yok abi, para almış falan değil. Alakası yok yani. Her şeye de para almış, şey yapmış. O ithamda ee, bilmiyorum, kötü ithamlar bence bunlar. Yani, a, bilmiyorum. Ben, ben aldığında düşünmüyorum. Mesela en son yaptı. Oğlum yani a, a, o, kol, o, ku, yani kumar konusu çok aktif bir konu. Yani o yeni çıkmış bir şey değil. Yani YouTuber'san gündemle alakalı gündem e, odaklı konuşman lazım zaten. O çok. Yani para almış olsa bir dakikalık bölüm olarak kalmazdı yani videonun e, otuz dakikalık videonun şey dakikalık videonun ortasında. Artık çıkan oyunların bu çoğuna bu şekilde diye başlıyor. Ben genel olarak bu oyun hakkında bilgi sahip olduğunu düşünmüyorum. Heh, katılıyorum. Evet, katılıyorum. yüzde yüz katılıyorum. Zaten hani asıl sıkıntı o. Oyun konusundaki yanlış bilgilendirildiğini düşünüyorum. Ama işte bu kadar dikkatli bir dönemde, hani şey bir dönemde bunun konuşulduğu ve ince işlenmesi gereken bir dönemde o bir dakikalık bölge de olsa bu insanları net bir şekilde e, şey yapar. Galeyana getirir. Çok normal bir şekilde. Ama işte dediğim gibi bazıları da eleştiri dozajını abartıyor. Eleştiri olmuyor. Herifin anasını söverek de. O da ayıp yani. Yuh. Bilerek yapılmış bir şey gibi. Abi bir şey bilerek yapılmış bir şey değil. Hayır. Bir, yani bir, bilmeyerek yapılan bir şey. Öyle diyeyim. Yani ben tam tersine bilmediği için böyle yaptığını düşünüyorum. Yani sıkıntı yani tamamen konteksi bilmeden konuşmuş. Yani oyun camiasıyla da çok içli dışı olduğunu düşünmüyorum. Yüzeysel bir araştırma yapmış. Ben iyi niyetliyim. Ben abi zaten onu hep söyledim. Ben arkadaşlar iyi niyetli bir insanım. Ben insanda kötü niyet aramam ilk önce. Hani bunu her zaman da söyledim. Tepki niye video kanalımı editlemiyor? Yani şimdi dümdüz drama kanalının altına bakarsan düzgün bir eleştiri de çok fazla yok. Herkes yine ana bacı katlamış yani. Şimdi bir YouTuber olarak ve içerik üreticisi olarak ana bacı katlandığını linçlendiğinde çok da siklememeyi şey yapıyorsun. Ee, ama ortam biraz sakinleşince belki birkaç şeyi görünce belki editler kaldırır. Bilmiyorum ben de. Yani kendisine o kadar içli dışlı değilim, bilmiyorum. Yani çok yani benden daha fazla videosunu izlemişsinizdir. Ya kesinlikle katılıyorum abi. Yani özellikle detaylı bir şekilde bilme, bilmediği ve şey yapmadığı konuda ve o konunun gündemde olduğu bir şeyde bence de hiç dile getirmemek daha doğru. Dedikleri normal zamanda olsa doğru mu? Değil. Zaten asıl eleştirim o. Ya benim zaten asıl eleştirim bunu bu zamanda niye konuşuyorsun değil. Çünkü öyle konuşsam o şimdi Bir insanın ne zaman neyi konuşacağını da ben limitlemek istemem. Ben konuşmam. Evet. Ben kendim şey yaparım. Ama başkasına bu lafı böyle eleştirmem. Ama yanlış bilgiyi böyle sunmasını eleştiririm. Hani videonun bence de zamanlaması yanlış ama bunun üzerine niye çıkardın diye birisine bir şey demem. Ama videonun kendisi yanlış. Hani factual olarak video yanlış. İçerik yanlış yani. Sıkıntı o. İçeriğin yanlış olması beni tilt ediyor. İçeriğin kendisi doğru olsa veya belli bir kapsamda kalsa, mesela C S ikinin kumar siteleri üzerinde kalsa çok farklı bir zamanda okeyim. O farklı çünkü ben de burada biliyorsunuz hani pay to win ve e, özellikle kumar oyunları üzerinden negatif konuştuğumu ve şey yapmadım biliyorsunuz. Fakat ben C S ile C S kumar sitesini ayırabilen bir insanım. Aynı zamanda pay to win'e seni iten oyunla pay to win'e zorunlu olan oyunlar arasında da büyük fark var. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu onu da geçtim. Free to play oyunları bile şeyin içine katmış. Yani Overwatch ikiyi pay to win oyun olarak lanse etmiş videoda. Overwatch ikide dümdüz para yatırarak kutu açamıyorsun. Hani pay to win dediğimiz şeyin başını yapamıyorsun. Hani en başını yapamıyorsun daha. Bay bay kapı, kapıyı açamadık daha. Evet, o, o yüzden diyorum ya, yani bu şey gibi. Bu oyunlar size para harcatmaya çalışıyor. Evet, kapitalizm bu. Yani bu kapitalizm eleştirisi, kumar eleştirisi değil. O zaman hiçbir şey reklam yapmayalım. Sinemada da ben reklam görüyorum, beni kandırmaya çalışıyorlar. O, o yani eleştiri oraya gidiyor. Ne yazık ki. Yani o kadar genellemiş. Hani konteksi biraz daha kapalı tutsaydı ben dedim ki videonun o kadar da haksız olduğunu düşünmüyorum. Ya abi sosyalizmle alakası yok. Yani bak kapitalist sistemi eleştirirsin. Ben de eleştiriyorum. Hani ben de sevmiyorum yani açıkçası yani. Her bir sikin hani omega seviyede <laughs> kapitalist olması ben de sevmiyorum ama hani asıl sıkıntı öbür yani oyun, yani bunu kapitalizme farklı bir şeymiş gibi lanse etmek sıkıntı. Ya mesela evet bak bunu doğru yapan videolardan mesela Kafezilla. Kafezilla C S'deki veya C S'deki de oy yani C S kumar sitelerini inceleyen birkaç video yaptı. O mesela bunu doğru yapanlardan birisi şey konusunda. Yani onun üzerine şey yapsa ki dediğim gibi yani bu kaç dakikalık bir videonun bir dakikalık bir sekansı.